Ya. Burada güzelmiş değil mi? Ya her yerin kendine göre bir güzelliği var gerçekten.
Tabii ki.
Hani şurada daha güzel diyemiyorsun biliyor musun?
Aynen.
Her şehrin kendine karakteri, kendi şeyi var. Bak şuna bak.
Buradan direkt dedik artık.
Mavi tamam da şuralara bak bak. Daracık. Evler sanki iç içe gibi değil mi?
Hı hı.
Ja, Digga, den Timo Strasser, da stand hier
Position ungenau. Suche Satelliten.
Çok güzel diyorum ya. Mavi.
Şurada normal mağazaymış, tenceresi.
Position gefunden.
Bak hele şuna bak Allah aşkına ya ne kadar eski.
Buranın sabunları meşhurmuş bak ne?
Sabun mu?
Evet. Gerçekten
Ha. Nasıl güzel kokuyor mavi.
Sabunlar kokuyor işte.
Şuraya bir baksana nasıl bak. Şuraya.
Evet.
È buono però quando lo mangi.
Turist info buraymış bak buraya sorabiliriz.
Buralara bak.
Robinson Crusoe çalışmış.
Şu anda Bremenhafen'e geldik. Saat de 4.30 oldu. Burası Altstadt değil, burası Hafen'e yakın galiba. Modern binalar var burada daha çok.
İleride de bak.
Çeviriyorum kamerayı. Şöyle binalar var. Burada üst geçit var. Şurası neymiş orayı bilmiyorum. Alışveriş yerine benziyor. Gitmek istiyor musun oraya ben? Bak ileride de kiliseler falan gözüküyor. Orası herhalde Altstadt yeri. Bu tarafta da Hafen gibi, gemi gibi şeyler herhalde bu tarafta. Hafen, ha burada yazıyor bak mavi şey. Ha, Bremen'e Klima House'muş. Konferans salonuymuş orası. Fischerhafen. Schaufenster Fischerhafen. Şimdi Schaufenster Fischerhafen diyor. Balıkçıların olduğu tarafa doğru gideceğiz bakalım. Hadi gidelim. Bu köprü geçitle Maviş.
Ha?
Ücret ödemen lazım. Köprü geçitle. Hadi bakayım ver bana parayı. Geçit geçit. Kaçak geçitmek yok.
Bak orada denizaltı.
Aa, denizaltı varmış bak orada. Evet, şimdi bu denizaltı. Denizaltının bilgileri burada var.
Girelim mi, ne diyorsun?
2 euro. Bilmiyorum.
O 2 euro değil, o başka bir şey. Gel bu.
Buradan giriyor, oradan çıkıyor.
Hayır, bu taraf Eingang. U-Boot'a girmedik. U-Boot'un içi biraz ağır kokuyordu. Onun için girmeyelim dedik. Burası da gemilerin durduğu yerler. Gemiyi müze gibi yapmışlar, değil mi?
Efendim?
Müze mi yapmışlar gemiyi?
Herhalde.
Baksana şunu. Nereye gidiyorsun oradan canım?
Şu merdivenleri çıkıp bakacağım oradan.
Evet, şimdi de Nordsee'yi görüyoruz işte. Güneş batacak biraz sonra herhalde. Güzel olan çok sessiz her yer, değil mi? Hiç çıt yok sanki. Ha. Buradan da gidebiliriz belki. Şu aşağı mıydı o dediğim yer?
Hı?
Aşağıda mıydı orası? Burada gemi yapım yeri miymiş, neymiş? Evet, şimdi Bremenhafen'in böyle bir kule yapmışlar. Yerden yüksekliği 86 metre. Şimdi burayı bir gezeceğiz. Şehri komple göreceğiz bakalım.
Aber eigentlich warte ich auf
Buradan mı takılıyor bu?
Ich sehe das nicht. Warum sehe ich das denn nicht? Ja, ich sehe es, aber da kommt immer nur zu schmal.
Şuradan yukarıya çıkalım.
Burayı güzel yapmışlar değil mi?
Evet, çok güzel.
Şimdi 360 dereceye yaklaşıyoruz. Komple dolandık. Bunun bir de üstü varmış. Bak oraya da çıkacağız. Burada o kadar esmiyor yine. İyi yani hava. Yüksek olmasına rağmen değil mi? Her şey güzel, düzgün burada. Her şey müzesini yapmışlar şurada. Ayrı ayrı. Gez gez bitiremezsin müzeleri. Şimdi en üst platforma geldik. En üstündeyiz şu anda. Komple şehir görüküyor burada.
Şu karşı görüken yerde gemilerin yanaşıp neydi, yüklerini boşalttığı liman. Bak orada vinçler görüküyor. En arkada. Bu tarafı da deniz. Saat 9.30 oldu. Danimarka'ya girdik. Çay demledik, çay içiyoruz. Birazdan da yatıp uyuyacağız burada. Ve burada ilk defa şimdi arabada yatacağız. Bakalım nasıl olacak arabada. Göreceğiz. Yarın görüşmek üzere.